Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kocaman dev baloncuklar yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar durun. Benim özellik var.
Aa, İnci Sare başladı bile.
Bizim özellik var bakın.
Aa, iç içe.
İç içe baloncuk, sakın patlatma.
Önce malzemelerimizi söyleyelim. Tabağımızın içine bulaşık deterjanı koyduk.
Anne bunu bir kere daha yapmıştık.
Evet, doğru.
Dünya tıraş köpüğünden korkmuştu o gün.
Evet, tıraş köpüğüyle de oynamıştık. Evet, su koyduk. Böyle bir sürü pipetlerimiz var. Pipetle masada dev baloncuklar yapmaya çalışacağız.
Pipetimiz bozulursa bir tane daha alırız diye pipetler herhalde burada.
Evet, hadi bakalım ben de deneyeyim nasıl olacak. İnci Sare çözdü.
Ay oldu buymuş. Yeni doğan kızım var bugün.
Aa, çok iyi oluyor.
Arkadaşlar bugün yeni doğan bir tane bebeğim var benim, değil mi anne?
<laughs> Evet, İnci Sare'nin bebeği doğdu bugün.
Aa! Patlatma benimkiler, benimkine bulaş.
<laughs> Dünya. Dünya bize müsaade etmiyor. Evet arkadaşlar, bir ayağında çorap var, bir ayağında yok. O da onun serseri serbestlikleri, ne yapalım?
Arkadaşlar ben de küçük yer kalmışım.
Ay, seninkini bozacaktım az daha. Evet, İnci Sare de hep böyle bir ayağında çorap var.
Dur yapma yapma.
<laughs> Kızdı ablası.
Aa, aa.
Aa!
<laughs>
Çok iyi oluyor. Dünya patlatma ama.
Ha, yapma.
Önce kocaman yapalım, sonra patlat. Eğleniyor, yüzü gözü de yemek. Dünya şu an. Bu iş böyle olmayacak. Kavga çıkacak. Dünya bekle.
Anne, dünya mama sandalyesine oturtalım.
<laughs> Ya dünya. Aşkım illa patlatacağım, dur. Asla durmuyor, asla. Ama çok güzel oluyor. Dev oldu. Dünya müsaade et bize. Şimdi seni ısıracağım ha. Şimdi seni ısıracağım ha. Ünal'ın işi olmasa Ünal'a vereceğim <laughs> dünyayı. Bizim baloncuklarımıza engel oluyor. Sen git Ünal'ın yanına.
Aşağıya indirsen daha iyi olmaz mı?
Durmaz ki, ağlar şimdi. Ben yapayım hemen. Yapma kız. Patlıyor bir de, yapma kız. <laughs> Ama çok eğlenceli, çok güzel oluyor. Değil mi Dünya?
Ya deli bu dünya ya.
Deme öyle kardeşine. <laughs> Pa. Pa. Çok güzel ya. Bence böyle bir sürü bir sürü yapabiliriz yan yana ama dünya müsaade etmiyor.
Ay dünya şu mama sandalyesine.
İstemez ki, ağlar şimdi.
Önüne birkaç baloncuk yapalım.
Dünya sana yapalım mı?
Ay dur dur patlatma. Dünya. <laughs> Nasıl bakıyor bir de. Hiç komik değilsin Dünya.
Ben ne yapacağımı bilirim. Geliyorum.
Ne yapacak acaba İnci Sare? Mama sandalyesini mi getireceğim?
Hayır.
Balonu istemez ki şu an.
Balon getirmiyorum, daha sandalye getiriyorum. Ama nasıl getireceğim, o sıkıntı kablo var.
Ben şimdi getireceğim, bekle.
Daha çok sıkıntı yaparsın tabii.
İnci Sare bak.
Ha. Oha. Ha, how you like that? Kamerayı kapattım ben az önce balonu. Ha, how you like that?
Dünya aşkım yapma. Çözümü dünyayı mama sandalyesine oturtturmakta bulduk. Şimdi onun önüne de birkaç tane yapacağız. Yoksa asla bizi rahat bırakmaz. Oy.
Bak ikili.
<laughs> Aa, çok güzel. Daha büyük yap.
Tamam ben de patlatacağım, daha büyüğünü yap.
Ay. <laughs> Ya oradan da yetişiyor bana. <laughs> Çok güzel oluyor. Dünyayı da yapayım hemen patlatmasın.
Ay gel güçlerimizi birleştirdik.
Evet birleştirelim. Dur dünya. Dur. Ya.
Anne tırtıl.
Aa evet. Dur ben de buraya en büyüğünü yapayım mı?
Aha.
Aa patladı.
Yarısı patlamış. Bak.
Oha. <laughs>
Tabii evet ama.
Aa çok güzel oldu.
Oradan değil.
<laughs> Ne ya? Aa, çok eğlenceli. Gerçekten çok güzel. Oy yapamadım. Dur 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 buraya yapacağım dur. Dur sana yapacağım.
Bak.
İlla patlayacak. Bak. <laughs> Biz bununla çok eğleniyoruz. Çok güzel oldu. Mesela gerçekten efsane oldu bu sefer.
Efsane video, efsane eğlence. Oh yeah, oh yeah.
Aa, elini mi patlattın?
Ya güçlerimizi birleştirince ne güzel baloncuklar yapıyoruz.
Çok güzel.
İçinden dışarıya çıkarıyorum. Daha çok baloncuk yapıyorum.
Kız. Oy. Aa, dışarı çıktı Gördüm, içindeydi.
Ne yaptık az Gördün mü? Daha çok yapmıştım. Daha çok yapmıştım.
Oo, çok, çok iyi.
Hayır, hayır.
Hayır. Bir anda şoka giriyor biz ona bağırınca.
Arkadaşlar şunun devliğine bakın.
<laughs>
Anne kulağını
Hayır, hayır. <laughs> Çok güzel oluyor. Hayır, ağzına sokma elini.
Anne! Patladı.
Oy. Ay.
Ay çabuk ol. Sanki Squid Game'deyiz arkadaşlar. Karıştır, karıştır, karıştır. En büyüğünü ben yapmak için çok şey karıştırıyorum anne.
Ya o güzel ellerini çek. Hayır, ağzına sokma elini. Ya çok güzel oluyor.
Ay babam bu videoyu izlerse oha nasıl yaptı der. Çünkü biz bir daha iyiyiz de ondan diyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam edeceğiz.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abim bir aboneye çok yaklaştık diyebiliriz.
Evet, 1000 abone olursak 1000 abone kutlaması yapacağız, değil mi?
Küçük bir pastayla.
Küçük bir pastayla.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.